Klip diyarından herkese merhaba. Bugün gönül sözümde yer yerinden oynuyor, nefeslerimizi tuttuk. Sanju'nun o kahramanlık sahneleriyle gururlanırken, finalde kalbimiz ağzımıza geldi. Sanju, haydutların elinden Priyali'yi kurtarmak için mermileri havada uçuşturdu ama asıl büyük tehlike ormanın derinliklerinde onları bekliyordu. Neeti ise hırsından gözü dönmüş bir halde, karanlık işbirliklerine devam ediyor. Ama sıkı durun, her şeyden habersiz olan Sanju, Priyali'yi korumaya çalışırken bir anda bataklığın içine saplanıp kaldı. Peki şimdi ne olacak? Priyali hayatını kurtaran Sanju'yu o bataklıktan çekip çıkarabilecek mi? Yoksa bu kaza, ikisi için de yolun sonu mu olacak? Tüm anları Klip Diyarı farkıyla şimdi birlikte izleyelim. Haydutlar bilinci kapalı olan Priyali boğmaya çalışırken, Sanju kendine gelir ve haydutlara saldırır. Silah doğrultarak onları tehdit eder. Haydut, silahın boş olduğunu söyleyerek yalan söyler. Sanju onları tehdit etmek için ateş eder. Haydutlar oradan kaçar. Sanju, Priyali'ye hiçbir şey olmayacağına dair güvence verir ve onu arabasına götürür ve oradan uzaklaşırlar. Priyali, haydutun kendisinin boğazını sıktığını söyler. Sanju, güvende olduğuna dair güvence verir. Bu sırada haydut, arkadaşına onları yakalamak istediğini Sanju'nun önünde kahraman gibi davranmasını affetmeyeceğini söyler. Bu arada Neeti, Prithvi'nin gerçeği öğrendikten sonraki tepkisini hatırlar. Ne istiyor diye düşünür ve Priyali'den çok nefret ediyor ama onu öldürmek istemiyor. Eğer o Pari ise Prithvi ile ne zaman tanıştı? Hayatında hiç tanışmadı. Priyali ile ne bağlantısı olduğunu merak eder ve Priyali'ye ne olduğunu öğrenmek için çete üyelerini arar. Çete lideri Neeti'den parayı ödemesini ister. Neeti, telefonuna cevap vermediği için onu azarlar ve Priyali hakkında bilgi vermesini ister. Çete lideri Neeti'ye henüz ölümüne dair bir bilgi almadığını, yakında onu bilgilendireceğini söyler. Neeti çete liderinden işi bir an önce bitirmesini ister. Bu sırada Priyali, Sanju'yu sırasını beklemediği için azarlar ve ikisi de birbirleriyle tartışırlar. Sanju, onu güvende tutacağını endişelenmesine gerek olmadığını söyler. Priyali, Sanju'nun kendisini hiç dinlemediğinden şikayet eder ve sonra çete üyelerinin kendilerini kovaladığını fark eder ve Sanju'yu uyarır. Sanju Priyali'ye, kendilerini yakalayamayacaklarına dair güvence verir. Bu sırada çete lideri çete üyesiyle görüşür ve Sanju'nun planlarını bozduğunu öğrenir. Çete üyesi, çete üyelerinin işini bir an önce bitireceğine dair lideri temin eder. Bu sırada Sanju, Priyali'ye arabanın durduğunu ve benzinin bitmiş olabileceğini ve ormanda saklanmasını söyler.
Priyali ormandan korktuğunu söyler. Sanju ona, ölümle yüzleşmektense ormanda saklanmanın daha iyi olduğunu söyler ve onu ormanın içine götürür. Daha sonra haydutlar oraya gelir ve durmuş arabayı fark ederler ve Priyali'yi aramaya başlarlar. Bu sırada Prithvi hastaneye ulaşır ve hemşireden birkaç haydutun ambulansı silah zoruyla kaçırdığını öğrenir. Prithvi sinirlenir ve öfkeyle Neeti'yi arar. Neeti telefonuna cevap vermez. Bu sırada haydutlar Priyali'yi aramaktadır. Priyali ve Sanju haydutlardan saklanmaktadır. Sanju Priyali'ye, onu yalnız bırakmayacağına ve koruyacağına dair güvence verir. Priyali Sanju'ya, kendisiyle olan ilişkisinin ne olduğunu ve neden kendisini kurtarmak için sık sık hayatını riske attığını sorar ve ona, bu sadece göstermelik bir evlilik olduğunu söyler. Sanju, bu evliliği ciddiye aldığını, onunla evlendiğini, onu koruyacağına ve her zaman yanında olacağına yemin ettiğini söyler ve ona, kendisine güvenip güvenmediğini sorar. Priyali evet anlamında başıyla onaylar. Bu sırada Gurpreet, Priyali için endişelenir ve onunla iletişime geçmeye çalışır. Ona ulaşamayınca endişelenir. Bu sırada haydutlar Priyali ve Sanju'yu kovalar. Sanju onları kandırır ve onlardan saklanır. Daha sonra Sanju bir bataklığa düşer ve Priyali onu nasıl kurtaracağını düşünür. Sanju Priyali'yi haydutların elinden, kurşunların önünden kurtardı ama şimdi çok daha sinsi bir düşmanla, o bataklıkla tek başına mücadele ediyor. Priyali'nin gözlerindeki korku aslında her şeyi anlatıyor. Bu sadece göstermelik bir evlilik değil, kalpten bağlı bir sadakat hikayesine dönüşüyor. Ama öte yanda Neeti'nin durmaya niyeti yok, hırsı uğruna her şeyi yakmaya hazır. Priyali tek başına Sanju'yu o bataklıktan çekip alabilecek mi? Yoksa haydutlar onları orada kıstıracak mı? Sizin bu konuda fikriniz ne? Sanju bu zor durumdan nasıl kurtulacak? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta Klip Diyarı'na eşlik etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.